Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz bu güzel sarmaşık modelinin yapımını anlatacağım. Şöyle biraz yakından bakalım. Modelimiz 8'er ilmekten oluşuyor. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar birlikte yapacağız. Geri kalan tüm sıralarımız zaten bunun devamı. Yani bunun hep aynısını tekrarlayacağız. Özellikle Rus Instagram sayfalarında bu modelle yapılmış kız bebek elbiseleri var arkadaşlar. Bununla ilgili hiçbir yerde bir anlatım bulamadım. Ve ben öncelikle size bu modelin ayrıntılı bir şekilde anlatımını yapmak istedim. İlerleyen zamanlarda bu modelle o elbisenin de anlatımını yapmayı düşünüyorum. Onun dışında yeleklerinizde, battaniyelerinizde bu modelle çocuk battaniyeleri muhteşem olur bence. Kazaklarınızda ya da yetişkinler için yine yelek modellerine çok yakışacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi size o elbisenin yapımını da mutlaka anlatacağım. Şimdi isterseniz bu modelin yapımına geçelim. Evet, şişime 18 ilmek attım. Şimdi örmeye başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir doluyoruz. İlmeğimizi arkadan, önden değil arkadan alıyoruz. Arkadan batarak bir kez örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği sola doğru kesiyoruz. 5 ilmek düz örüyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Bir doluyoruz. İlmeğimizi önden değil arkadan batarak düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. 5 ilmek düz. 1 2 3 4 ve 5. Kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyorum.
Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. 4 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi bir önceki sırada kesme yaptığımız ilmek burada. Bir önceki ilmeğiyle birlikte bunları keseceğiz. Öncelikle ön yüzde bunların düz gelebilmesi için ilmeklerimizi bu şekilde bu taraftan alarak şişimize geçiriyoruz. Yine bunu da aynı şekilde alarak geçiriyoruz. Çevirmiş oluyoruz. Bunları sol şişimize takarak ters olarak keseceğiz. Arkadan bu şekilde değil, arkadan yani tersten batarak bunları birlikte örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bunları arkadaşlar iplerini üstten alıyoruz. Ön tarafta bunun sebebini açıklayacağım. Siz eğer ilmeklerinizi her zaman üstten alıyorsunuz, aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ben sadece artırma yaptığım ilmeklerimi üstten alıyorum. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmeğimizi çeviriyoruz. Bakın artık bir önceki sırada kesme yaptığımız ilmeğimiz bu. Bir önceki ilmeğimizi de bırakarak bunları ters olarak çeviriyoruz. Bu iki ilmeğimizi tersten alarak kesiyoruz. Artırma yaptığımız ilmeğimizi üstten doluyoruz. İsterseniz hepsini üstten dolayın. İsterseniz sadece dolama yaptıklarımızı üstten dolayın. Evet, ön yüzümüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir kez dolama yapıyoruz. Bakın bir önceki sırada üstten aldığımız ilmeğimiz bu şekilde geliyor. Eğer ilmeğimizi alttan alsaydık böyle gelmiş olacaktı. Bunu tersten, yani arkadan alarak örmemiz gerekiyor. Bu şekilde örseydik ilmeğimiz yine düz olarak gelmiş olacaktı. Biz bunu bu şekilde aldık. Bu şekilde denk geldi. Ve biz dolama yaptıktan sonra bunu yine arka tarafından alacağız ve ilmeğimizi çevirerek örmüş olacağız. Bir kez düz örüyoruz. Bakın ilmeğimiz çapraz olarak geldi. Bu şekilde modelimiz olacak. Bir doluyoruz. 1, 2 ilmek düz.
İki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. 3 ilmek düz. 1, 2 ve 3. Bir doluyoruz. Bakın ilmeğimizi önden değil arka taraftan batarak alıyoruz. İlmeğimiz böyle çapraz olarak gelecek. Sadece ilk dolama yaptığımız ilmeğimiz, yani ilk ilmeğimizi her zaman ikincisinde bunu yapmıyoruz. İlkinde yapıyoruz. Bir doluyoruz. 1, 2 ilmek düz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. 3 ilmek düz. 1, 2 ve 3. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Bu sefer bakın buradaki ilmeklerimiz gitgide azalıyor. 1, 2. Burada kesme yaptığımız ilmeğimiz bakın kalın, kalın bir şekilde geliyor. Zaten bu belli ediyor. Bir önceki ilmekle birlikte bırakıyoruz ve bunları çeviriyoruz. Tersten alarak birlikte örüyoruz. Geriye kalan tüm ilmeklerimizi artırma yaptığımız ilmeklerimizi üstten alarak ters olarak örüyoruz. 1, 2. En son artırma ilmeğinden sonra 2 ilmek ördükten sonra bakın yine dolama yaptığımız, bakın yine kesme yaptığımız ilmeğe geldik. Bunları çeviriyoruz. Tersten alarak örüyoruz. 1, 2 ters, dolama yaptığımız ilmeği üstten alıyoruz. Bir ters, dolama yaptığımız yine ilmeği üstten alarak ters örüyoruz. Evet. Şimdi bu sırada bir ilmek, kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyoruz. Burada sadece bir dolama yapıyoruz.
2 ilmeği birlikte örüyoruz. Bakın burada bir ilmeğimiz kaldı. Bir doluyoruz. İlmeğimizi tersten batarak alıyoruz. Çapraz örüyoruz. Bir doluyoruz. 4 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz ve başta yapmadığımız bir artırmayı bu sefer burada yapıyoruz. Evet, arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Artırma ilmeğimizi üstten alıyoruz. Bakın burada 2 ilmek kaldı. Şimdi bunların hepsini çevirerek, yani buradaki tüm ilmeklerimiz artık bitmiş oluyor. Bu şekilde bir tarafa eğilimimiz bitmiş oluyor. Bu sefer diğer eğilimini yapacağız. Geriye kalan tüm ilmeklerimizi diğer kesme yerine kadar ters olarak örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi üstten alıyoruz. Bakın artırma, bakın kesme yerine geldik. İkisini çeviriyoruz ve tersten alarak kesiyoruz. Geri kalan tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet. İlk eğilimimiz bitmiş oldu. Bu sefer bu tarafa doğru, yani ajur modellerini öbür tarafa doğru örmeye başlayacağız. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu sefer bu tarafa doğru kestiğimiz ilmeklerimizi öbür tarafa doğru çevireceğiz. Burada yine ilmeğimiz öne düz olarak bakacak. Kesme işlemlerimizi biz bu sefer bu tarafa doğru yapıyoruz. Bakın ilmeklerimiz düz olarak geldi. Hemen kesme işleminin ardından bir dolama yapıyoruz. İlmeğimizi çapraz alıyoruz. Bir doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyoruz. Bakın kesme yerine geldik. İlmeğimizi çeviriyoruz. Bu zaten çevrilmiş şekilde. Bunları sağa doğru kesiyoruz.
Bir doluyoruz. İlmeğimizi çapraz alıyoruz. Bir doluyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Arka yüzündeyiz. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi üstten alarak ters örüyoruz. Ve bakın bir önceki sırada kesmelerimiz burada bu tarafa doğru dönmüştü. Şimdi hemen ajur modelinden sonra kesmelere başlıyoruz. Bunları bu sefer normal bir şekilde ters olarak birlikte alıyoruz. Burada yine düz olarak devam ediyor. 1, 2, 3, 4 ilmek. Bakın bu 4 ilmek bu sefer bu tarafa kaydı. Yani her arka sırada ya da ön sırada buradan birer tane eksilecek. Ajur modelimizi üstten alıyoruz. Ve hemen bakın kesme yerine geldik. Bunların ikisini birlikte ters olarak örüyoruz. Ve 4 ilmek ters örüyoruz. 3 ve 4. Evet. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bu sefer 3 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3. İlmeğimizi çeviriyoruz. İkisini birlikte sağa doğru kesiyoruz. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İlmeğimizi çapraz alıyoruz. Bir doluyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. İlmeğimizi çevirerek sağa doğru kesiyoruz. 1, 2 ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İlmeğimizi çapraz alıyoruz. Bir dolayıp kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet, burada yine artırma yaptığımız ilmeklerimizi üstten alarak örüyoruz. Geri kalan tüm ilmeklerimizi kesme yerine kadar ters olarak örüyoruz. Kesme yeri kendini artık belli ediyor. Buradaki iki ilmeğimizi ters olarak birlikte örüyoruz. 1, 2 ilmek sonra ajur modellerimiz var. Bunları da üstten alarak örüyoruz.
1, 2 ilmekten sonra kesme yerine geldik. Bunları birlikte örüyoruz. 1, 2 ilmek ters. Evet. Bakın. Model kendini belli etmeye başladı. Bu şekilde geldik. Şimdi bu tarafa doğru gidiyoruz. Bu sırada başta bir kez dolama yapıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. İlmeğimizi çeviriyoruz. İkisini birlikte sağa doğru kesiyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İlmeğimizi çapraz alıyoruz. Bir doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. İlmeğimizi çevirerek sağa doğru kesiyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz ve bir düz örüyoruz. Burada yapacağımız artırma işlemini başta yaptık. Tıpkı bir önceki sırada burada yapmadığımızı burada yaptığımız gibi. Artık modelimizi bu üçüncü ön sıramızda diğer tarafa doğru eğilmeye hazırlıyoruz. Arka yüzümüzde yine ilmeklerimizi artırma yerine kadar ters olarak örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi bakın son iki ilmek kaldı. Bunları da birlikte alıyoruz. Artırma yaptığımız ilmeklerimizi de üstten alarak ters örüyoruz. 2 ilmek kaldı. Bunları da birlikte örüyoruz. Artırma yaptığımız ilmeğimizi de üstten alarak örüyoruz. Ve bu şekilde bir modelimiz oluşmuş oluyor. Yani böyle yaprak, yani ajur modellerimiz şöyle zikzak olarak gidecek bir sarmaşık görüntüsünü oluşturmuş olacak arkadaşlar. Burada da gösterdiğim gibi Modelimiz bu kadar. Yani 8 ilmek ve 12 sıradan oluşuyor ve bu şekilde kendisini tekrarlıyor. Hep modeli aynı şekilde üstüne kuracağız. Dediğim gibi arkadaşlar, örgümüz her tür örgülerinize yakışabilecek çok zarif bir model. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımdan yüklendiği anda haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.